Selamun Aleyküm. Bu videoda Fatiha Suresinin Elhamdülillahi Rabbil Alemin ayetinin tefsirini okuyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Her bir hamd ve sena edicilerin senası alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya mahsustur. Methü sena Allah'ın gayrıya tecavüz etmez. Yani zevilukulden ve zevilukulün gayrından, alemin her nevinden ve her ferdinden, her cüzünden methü senaya müteallik sudur eden hamdü sena cem'i sıfatı kemali cami olan Allahu Teala'ya mahsustur. O Allahu Teala ki bu alemin mükevvenatın her zerresini kabiliyet ve liyakatine göre kemaline isal ve menafiin celbe ve mazarratını defa müktedir kılmakla terbiye edicidir. Ve cümlesinin müddeti hayatında bekası Allah'ın terbiyesinin eseridir. Çünkü her şey bidayesinden nihayesine kadar terbiye-i ilahiyeye muhtaçtır. Eğer terbiye-i ilahiye olmasaydı cümlesi derhal yok olur giderdi. Fahri Razi ve Kazi'nin beyanları veçhiyle hamd, nimet mukabilinde Cenab-ı Hakk'ı sena etmektir. Nimet mukabilinde sena, nimeti bilmekle olup Allahü Teala'nın nimetleri ise sayılmaz ve tükenmez olduğundan insan evvel emirde kendi zatını nazarı itibara alarak vücudunu ve vücudunda olan terkibatı ve sair sanayi garibeyi ve zahirde gözlerini, kulaklarını, ellerini ve ayaklarını tefekkür edince binlerce nimete tesadüf ettiği gibi vücudunun bekası için halk olunan nimetleri görünce her nevi methü senanın Allahü Teala'ya mahsus olduğunda asla tereddüt etmez. Ama bazı insanların aharinden görmüş olduğu nimet mukabilinde o ahari senası ve bilhassa ümmetlerin peygamberlerini ve tilmizlerin üstazlarını senaları gerçi zahirde Allah'ın gayrıyı sena ise de hakikatte cümlenin halıkı Allahü Teala olduğu için o senalar dahi bir vasıta Allahü Teala'ya racidir.
Çünkü nakşı medih nakkaşa raci olduğu gibi mahluku methetmek ve Halık'a racidir. Binaenaleyh her kim kimi sena ederse hakikatte o sena onu halk eden Allahu Teala'yı senadır. Elhamdülillah cümle-i latifesi Vacib Teala'nın hayat, ilim, irade, kudret sıfatlarıyla muttasıf olduğuna delalet eder. Zira hamd an ihtiyarın sudur eden bir fiili cemil mukabilinde olup şu tadat olunan sıfatlarla muttasıf olmayan kimseden fiili cemil sudur edemeyeceğinden Vacib Teala'ya hamd etmek ve hamdin Allah'a mahsus olduğunu haber vermek, Allah'ın şu sıfatlarla muttasıf olduğunu beyan demek olacağı Beyzavi'nin cümle-i ifadatındandır. Tefsiri hazinde beyan olunduğuna nazaran,
Tefsiri hazin.
Tefsiri hazinde beyan olduğuna nazaran elhamdülillah cümlesi şükürün ve hamdü senanın bizzat ve bilvasıta mecmuu Allahu Teala'ya mahsus olduğunu haber vermekten ibaret ise de manası kulu elhamdülillah mealinde emir olduğu cihetle Allahü Teala'ya hamdin keyfiyetine kullarına talimi mutazammındır. Yani Allah'ı sena edeceğiniz zaman elhamdülillah deyin demektir. Şu halde Allahü Teala'ya hamd etmek gibi cümlelerle dahi eda olunursa da hamdi ifade etmekte evla olan elhamdülillah cümlesi olduğuna ayet-i celile delalet eder. Çünkü Cenab-ı Hak kitabının bidayesinde bu cümle-i celileyi iradla kullarına hamdi talim buyurması, hamdi ifade eden elfaz içinde bu cümlenin efdal olmasına büyük bir delildir.
Rab terbiye manasına mastar ise de burada her şeyi kemaline ihsan edici manasına Vacip Teala'nın Esma-i Hüsnasındandır. Rububiyet sıfatı, sıfat-ı ilahiyenin azamı olduğuna işaret için Vacip Teala kitabının bidayesinde zat-ı uluhiyetini rububiyet sıfatıyla tafsil buyurmuştur. Çünkü ala tarık-ı tedric her şeyi kemaline ihsal eden terbiyedir. Eğer terbiye olmasa mahlukat ve mükevvenatın noksan kalacağı şüphesizdir. Zira cümlesi inayet-i ilahiye ve terbiye-i sübhaniye ile kendisinden maksut olan gayeye vasıl olabilir. İnayet-i ilahiye olmadıkça hiçbir şey maksut olan gayeye vasıl olmaz ve elbette noksan olurdu. Alemin. Allahü Teala'dan maada mevcudatın kafesi vücudu bariye alamet ve delil olduğu için alem denilmiştir. Şu halde Fahri, Razi, Kazi ve Medarik'in beyanları veçiyle eksam, cevahir, araz, mütehayyiz, müfarik, kalil, kesir, küçük ve büyük cümle mahlukat alemde dahildir. Binaenaleyh alem eczai mevcudatın her cüzüne şamil olduğu için Cenab-ı Hakk'ın terbiyesi alemin her zerresinde görülmektedir. Eczai alemden hiçbir cüzün terbiye-i ilahiyeden hariç olmadığına işaret için umum efrada ve şumule delalet eden elif lam istigrakıyla cem'i sigası varid olmuştur ki terbiye-i ilahiyenin her zerre-i aleme şamil olduğuna saraheten delalet etsin ve alem eczasından hiçbir cüzün terbiyeden müstağni olmadığı bilinsin ve herkes kendisinde layuat terbiye-i ilahiye olduğunu düşünsün ve o terbiyeyi veren Rabbisine hamd etsin. Alem mevcudatın kafesine şamil olup mevcudat içinde akil ve gayri akil varsa da akil gayri akil üzerine taglip olunduğundan ukalaya mahsus olan cem'i müzekker salim sigası ile varid olmuştur.
Vacip Teala'nın hamde istihkakı zat itibarıyla olduğuna işaret için lafza-i celal ve sıfat itibarıyla müstehak olduğuna işaret için Rab ismi şerifi varid olmuştur. Çünkü Allah ismi şerifi Vacip Teala'nın enva-ı sıfatı cami zatı uluhiyetine delalet ettiği gibi rububiyet sıfatı da enva-i sıfatına delalet eder. Zira hayat, ilim, kudret, irade sıfatı olmayan zatta terbiye sıfatı olmaz. Yani bu sıfatları haiz olmayan zat hiçbir şeyi terbiye edemez. Binaenaleyh alemi terbiye eden zatı uluhiyette elbette bu sıfatların vücudu lazımdır. Şu halde Allahü Teala'nın hamde istihkakı hem zatı hem sıfatı itibariyle olduğuna bu ayet delalet eder. Bugünlük bu kadar. Bu ders bitti. Allah rızası için El Fatiha.